Çikolata hakkında duyacağınız ilginç yedi şey. iki bin yıl öncelerine dayanan kakaonun keşfiyle günümüze kadar gelen çikolata birçok kişi tarafından sevilerek tüketilen bir atıştırmalıktır. Bitter, sütlü, fındıklı, beyaz çikolata gibi birçok farklı lezzette sunulan çikolata doğru içerikte, doğru miktarda ve doğru zamanda tüketildiğinde son derece sağlıklı bir besin olabilmektedir. Özellikle çocukların vazgeçilmezi olan çikolata ile ilgili yedi ilginç bilgiyi sizler için derledik. bir. Çikolata aslında bir çeşit sebzedir. Çikolata esasen süt ve kakaodan oluşur. Kakao çekirdekleri kakao ağacında yetişmektedir. Ayrıca kakao ailesinin bir başka üyesi olan her mevsim yeşil Malvaceae ağacından da elde edilmektedir. Yani çikolatayı oluşturan şeylerin büyük çoğunluğu sebze. Bu da çikolatayı kısmen bir sebze haline getiriyor. İlk kakao tarımının Meksika, Orta ve Güney Amerika bölgelerinde yaşayan insanlar tarafından milattan önce bin iki yüz elli yılında, hatta daha bile erken dönemlerde yapıldığı düşünülüyor. Çikolata adının bugünkü Meksika sınırları içindeki Azteklerden geldiğini düşünürsek bu gayet doğru bir inanış galiba. Her ne kadar kökleri Amazonlarda olsa da dünya kakao ihtiyacının yüzde yetmişini günümüzde Afrika karşılıyor. yüzde otuzluk üretimiyle fil dişi sahilleri dünyanın en büyük kakao üreticisi konumunda. iki. Çikolata türlerinin ilkleri. Çikolata ilk olarak sıcak çikolata şeklinde tüketildi. Tabii ki bugün bildiğimiz anlamda bir sıcak çikolatadan bahsetmiyoruz. Ancak Meksika ve Aztek kültüründe kakao demlenip çay gibi içilerek tüketiliyordu. Özellikle düğün gibi kutlamalarda misafirlere demlenmiş sıcak çikolata ikramı olmazsa olmazlardandı. İlk çikolata barı bin sekiz yüz kırk iki yılında İngiliz Cadbury şirketi tarafından üretildi. Bugün hala faaliyetlerine devam eden şirket hepimizin tükettiği çikolata barlarının mucidi. Daniel Peter ise ilk sütlü çikolatayı sekiz yıllık uğraşları sonunda bin sekiz yüz yetmiş beş yılında buldu. Bu ürünün ana malzemesi kakaonun yanı sıra konsantre süttü. Fry and Sons tatlı dükkanı kakao yağı, şeker ve çikolata likörünü karıştırarak yenebilir çikolata adını verdikleri katı çikolatayı ilk defa bin sekiz yüz kırk yedi yılında buldu. Bu çikolatanın bilinen ilk katı haliydi.
üç. Marie Antoinette sıcak çikolata, Napolyon ise normal çikolata düşkünüydü. Marie Antoinette sadece pasta yemeyi sevmezdi elbette. Ayrıca sıkı bir çikolata düşkünüydü. Özellikle sıcak çikolatayı çok severdi ve Versailles Sarayı'nda her gün sıcak çikolata ikramı olurdu. Tabi Antoinette bunu sadece çok sevdiği için içmezdi. Aynı zamanda bu içeceğin bir çeşit afrodizyak etkisi olduğuna inanıyordu. Napolyon ise çikolatayı öyle çok severdi ki karargahlarda kurmaylarıyla toplantı yapacağı zaman odada mutlaka şarapla bulunmasını isterdi. Tıpkı konsere çıkmadan önce abartı isteklerde bulunan rock yıldızları gibiymiş Napolyon. dört. Türkiye'ye çikolatayı ilk getiren kişi bir İtalyan gezgin. Avrupa'yı toplu ulaşım araçlarıyla gezen ilk gezgin olan İtalyan maceraperest Careri, bu gezisi sırasında Osmanlı topraklarına da uğruyor. bin altı yüz doksan üç yılında İzmir'de dostlarına ikram ettiği sıcak çikolata, Osmanlı topraklarındaki bilinen ilk çikolata deneyimi. Yani İtalyan gezgin Careri, çikolatayı Türkiye'ye getiren ilk insan. Türk insanının en çok tercih ettiği çikolata türü ise sütlü çikolata. Türkiye'de ilk çikolata fabrikası ise bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Nestle tarafından kurulmuştur. beş. Çikolata yapmak hiç de kolay bir iş değil. Öncelikle bir kakao ağacının iki yüz yıl kadar yaşadığını söyleyerek başlayalım. Bir ağaç için son derece uzun bir ömür bu ve de çok etkileyici. Ancak bu tropik güzellikler ömürleri boyunca sadece yirmi beş yıl meyve veriyorlar. Gelelim bu uzun ömürlü ağaçtan çıkan kakao meyvelerine. Aslında iki çeşit kakao bulunmakta. Günümüzde pek çok çikolata üretimi kolay forastero çekirdeklerinden hazırlanır. Crillo çekirdekleri yetiştirmesi daha zordur ancak çikolataya bambaşka bir lezzet katar. Bir de bu iki çekirdeğin melezi olarak üretilen Trinitario'nun da olduğunu belirtmekte fayda var. Kakaoyu işleyip çikolata haline getirmek zannedildiği kadar kolay bir iş değil esasen. Yarım kilo çikolata yapmak için yaklaşık dört yüz adet kakao çekirdeğinin itinayla işlenmesi gerekiyor. altı. Beyaz çikolata çikolata değil. Çünkü içerisinde kakao veya çikolata özütü yok. Bunun yerine kakao yağı içeriyor. Belki bu onu biraz çikolata yapar ama içinde toz, katı, herhangi bir şekilde kakao bulunmuyor. yedi. Her yıl çikolata adına pek çok gün kutlanır.
İnsanlar çikolata tüketebilmek için bahane arıyor gibimize geldi. Dünyada çikolata kadar kendisi için özel gün düzenlenen başka bir yiyecek maddesi olmasa gerek. Mesela yirmi sekiz Ekim ve yirmi sekiz Aralık Ulusal Çikolata Günü olarak kutlanır. Bunun yanında yedi Temmuz Dünya Çikolata Günü, yirmi sekiz Temmuz Sütlü Çikolata Günü, on üç Eylül Uluslararası Çikolata Günü, yedi Kasım Dünya Bitter Çikolata Günü. Bunun yanı sıra Beyaz Çikolata Günü ve Dünya Kakao Günü de mevcuttur. Ayrıca pek çok ülkede de kendilerine özel festivallerle çikolatanın varlığı kutlanır. Gizemli ve ilginç olayların kanalı Gizibu'nun videolarını beğeniyorsanız beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, merakla kalın.